Herkese merhabalar. 2021 model yeni Citroen C4 aracımla ilgili video çekmek istiyorum. Bu zamana kadar aracın hep olumlu yönleriyle ilgili videolar çektim. Şimdi yaşadığım olumsuzluklarla ilgili video çekmek istiyorum. Bu aracı almak isteyenler için referans olabilir. Burada hiçbir şekilde markayı kötüleme amacım yok. Sadece kim ne aldığını bilsin istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Araçtan gerçekten yürür aksamında, mekanik aksamında hiçbir problem yaşamadım. Aracın konforu 10 numara, gidişi 10 numara, tipi 10 numara, içi genişliği, C sınıfı bir hatchback olmasına rağmen sanki C sınıfı bir ne derler crossover izlenimi veriyor. Aracın rahatlığı, gidişi 10 numara dedim. Yakıt sarfiyatı çok güzel. Duruşu çok güzel. Olumsuzluklara gelelim. Evet. Aracım şu an 55.000 kilometrede. Şöyle sol alt ön kapıya baktığımızda burada boya atmaları başladı. Daha doğrusu 1,5 yıldan beri var. Sol arka kapıya baktığımızda bu şekilde boya kabarmaları var. Sağ arka kapıda şu an için herhangi bir problem gözükmüyor. Sağ ön kapıda bu şekilde boya kabarması var. Aracım şu an 55.399 kilometrede. Aracımı 3 Haziran 2021 yılında teslim almıştım. Nisan 2022 gibi aracımda boya kabarmaları olduğunu fark ettim. Bununla ilgili hemen Citroen'e iletişime geçtim. Citroen arabanın kapılarını inceledi. Boya kabarmalarının fabrikasyon olduğunu kabul etti. Ne olacak dedim. Size dönüş yapacağız dediler. Daha sonra bana dönüş yaptılar. Arabanın kapılarının değişeceğini söylediler. Bununla ilgili değer kaybı talep ettim. Önce bir şey demediler, vermediler. Daha sonra değer kaybı verdiler. Sembolik komik rakamlar. Ardından avukat beyle anlaştım. Yetkiyi verdim avukat beye. Citroen'e dava açtık. Bilirkişi şu bu derken görüşmeler yapıldı ve aracın gizli ayıplı olduğu anlaşıldı. Değişim kararı çıktı. Citroen karara itiraz etti. Mayıs 2023 tarihinde istinafa gitti bizim durum. Bekliyoruz. İstinaftan da %99.99 aracın değişimi onaylanacak.
Bu süre zarfında aracı kullanıyorum. Yürür aksamda bir problem yok. Ama dediğim gibi kapıların iç kısımlarında boya kabarmaları var. Bunun şu anda bir problemi yokmuş gibi gözükse de ilerleyen zamanlarda belki aracın gövde kısmında problemler olacaktır. Yani genelde bu araçlarda bu tarz sıkıntılar maalesef çıkıyor. Çünkü C4 kaktüslerde de aynı problemler yaşanmaktaydı. Bu aracı bunu göze alarak almanızı öneririm. Onun haricinde direksiyonun şurasında soyulmalar olmakta. Şuradaki parça soyulabilmekte. Ben bunu yetkili serviste ücretsiz olarak değiştirdim. Tekrardan sanırım soyulmaya başlamış. Şu ekrandakiler çizik değil, toz. <laughs> Bazılarınız diyebilir arabayı çok yıkadığınız için veyahut da kapı içlerinde deterjan izi kaldığı için bunu yapıyor, boya kabarması oluyor diyebilir ama ben arabayı pek yıkayan bir insan değilim. Buna rağmen araç eğer bundan dolayı boya kabarmaları oluyorsa gerçekten yazık. Ama bundan dolayı olduğunu da düşünmüyorum. Üretimden kaynaklı gizli ayıplı olduğu zaten bilir kişiden kanıtlandı. Teşekkür ediyorum. İyi günler.